Fütûhatı Mekkiye Muhittin İbni Arabi 1. Bölüm. Bir rüyada verdiği cevapla sevinmiş olduğumu anlattı. Rüyasını tamamlayınca hakkımda görmüş olduğu bu rüya ve rüyada benim uzanış tarzım nedeniyle sevindim. Çünkü o peygamberlerin uzanma tarzıdır. Söz konusu uzanış işini bitirip istirahat eden ve karşılıklılık halinde göğün haberinden gelecek şeylere hazırlanmış kimsenin dinlenme tarzıdır. Bilinmelidir ki sat harfi doğruluk, sakınma ve suret harflerinden birisidir. Şekli yuvarlaktır ve bütün şekilleri kabul edicidir. Onda garip sırlar vardır. Arkadaşımın gözü aydın olsun. Rüyasında bir önceki gün mecliste dostlara anlattığım halimi keşif etmesine şaşırdım. Biz bunu onun adına örttük. Bizim katımızda yakınlık ve güzellik varış vardır. Sat harfi değerli yüce bir harftir. Allah cevamiül kelim ki o en yüksek şeref mertebesinde Muhammedi makamıdır. Makamını zikrederken övgü maksadıyla bu harfe yemin etmiştir. Söz konusu Sure-i Sad suresi peygamberlerin niteliklerini, alemlerin bütün gizli sırlarını, ayetlerini ve garipliklerini içerir. Ve bu surede bir takım sırlar bulunduğu gibi arkadaşımın gördüğü rüyada da bir takım sırlar vardır. Binaen söz konusu sırlar pek çok hayra delalet eder ki rüya gören veya gösterilen ve rüyada Allah katından bir şey müşahede ettirilen herkes onlara ulaşır. Her iki kişi içinde de bu surede zikredilen peygamberlerin bereketleri meydana gelir. İnkarcı düşmanlara bu surede bulunan müminlere değil kötülükler ulaşır. Allah'tan dünya ve ahirette bizim adımıza ve müminler adına afiyet dileriz. Arkadaşımın gördüğü gerçek bir rüya ve Allah'ın bize rüyayı görenin vasıtasıyla ulaştırdığı sırlardı. Rüyayı gören dostumuz Ebu Yahya uyandığında rüyada bana okuduğu iki mısrayı tamamladığını söyledi. Ben de rüyanın ardından ve bu harfleri yazayım diye o şiiri göndermesini istirham ettim. O şiir arkadaşımın uykusunda görmüş olduğu ruhani hakikatin yardımındandır. Ben de o ikisini ayırmak istemedim.
Bu nedenle de arkadaşımız Ebu Abdullah Muhammed bin Halid et Tilimsani'yi kendisiyle birlikte gönderdim. O da o şiiri bana getirdi. Şiir, Sad kıymetli bir harftir. Sad içinde sad ise daha doğrudur ya da sağlam. Dersen ki delilin nedir onu bulurum. Kalbin içinde asılı olarak. Çünkü o dönüşün şeklidir. Dönüşten daha önce olan ise yok. Bu gösterir ki kuşkusuz ben yolda muvaffak olmuşum. Allah uğrundaki kastımı gerçekleştirmişim. Hak ile amaçlanır, deryada derinlikte varsa. Kalbin sahili daha derindir. Senin kalbin benden daralmışsa başkasının kalbi daha dardır. Karanlığı bırak, kabul et. Tasadduk eden arkadaştan muhalif olma, bedbahi olursun. Benim katımda kalp asılıdır. Onu aç, onu yar et ve de tam öğrendiğin fiili yap. Ey kalbi katılaşmış kişi! Kalbinin kapısı ne zamana kadar kapalı kalacak? Senden başkasının fiili saftır. Senin fiilinin yüzü ise mavidir. Biz öyle yumuşak davrandık ki yumuşaklıkta yumuşaklılık daha iyidir. Şayet gelirsen sana giydiririz. Azat edilmiş lütuf elbisesini cerir gibi olmayasın. Çünkü hala Ferezdeki hicve diyor. Sen benim övgümü söyle. Çünkü benim övgüm güneşin doğduğu yerden daha parlaktır. Ben zatı gereği varlığım. Gerçek varlık da benimdir. Bir kayıt ve koşul olmaksızın tıpkı ilmim gibi hakikatte de o da mutlaktır. Görmez misin? Satrançta şaha bir piyon tuzak kurar. Benim hakkımda bir görüş söyleyen, bir görüş söyleyen kişi ahmaktır. Bir vehim nedeniyle sayıklar. Onun yapmacık konuştuğunu görürsün. Herhangi bir insan bir sözle söylese, zikir o sözden daha doğrudur. Ben arşı sahibi müktedir olanım. Yok olmam ve yaratarım. Yarattıklara elçilerimi gönderirdim. Ahmet de doğruyu getirdi. Doğrulukla benim adıma mücadele etti. Bazen korktu ve ürktü. Uğrumda düşmanlarla savaşarak, bölünmelere karşı nasihat ederek, kulumla onlara yardım etmeseydim, boğulmayacak olanı boğmuş olurdum. Kuşkusuz gökler ve yer azabımdan parçalanır ve ayrışır. Siz itaat edersiniz, kuşkusuz ben ayrışan şeyi kaynaştırırım. Hepsini ebedilik cennetinde topla. Hoş kokan bahçeler içinde. Bütün kalpler bu haldedir. Ben Allah harekete geçiririm. Rüyamda sat harfinin özelliklerini görünce uykudan kalktım, dinlemeyi de bıraktım.